Evet arkadaşlar, bilmiş olduğunuz gibi dün Baron'a kafa tuttuk. Bugün Baron'la yüzleşeceğiz artık. Aramızdaki davayı halledeceğiz. Şimdi kalkalım. Evet arkadaşlar, deniz fenerine gideceğiz. Bakalım orada ne var ne yok. Onlara bakacağız. Şimdi çıkalım. Yunus, kapıyı aç kanka. Hoş bulduk. Bugün güzel gün. Deniz feneri.
Yunus kapı. Hey sen. Gözlüklü. Arkadaşlar buna biraz piyasa yapalım. Bunun çünkü Baron'un arkadaşı. Evet benim, ne olacak? <laughs> Sıkıntım oldu. Mi Judge Quest Kreption A fısıldar. Bunu sadece Judge Quest Kreption duymuştur. Hey. Vali gelince tek yap bunu vuralım. Ciddiyet anlasın. Anladığınız değil mi?
Mi dus arkamda sırt çantası bulunmaktadır. Mi sağ ve sol elleriyle sırt çantasını beni amino mi sağ ve sol bacaklarını kırarak bank oturur. Hey ispiyoncu. Gençler patlattınız değil mi? Tamam. Yerdir. İspiyoncu. Evet. Yine geldin değil mi? Yine buldu beni ha. Sen kim olursun da benim adamı vuruyorsun? Ben Robinson Taylor. Seni daha önce de uyarmıştım dostum. Gençler. Gençler en ufak bir şey olduğu zaman patlatın şunları. Ne yapacağını gözlerini bakışlarını Pedro Jolox'a çevirir. Dostum, bu burada bitmeyecek. Dostum, bu burada bitmeyecek. Ulan Pedro, ulan Pedro. Yaktım çırağını.
Evet arkadaşlar, kaçıyorum. Kaçıyorum, kurtuldum ellerinden. Kurtuldum lan ellerinden. Kaç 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 kaç. Kaç. Beni bulamazlar arkadaşlar. Kaç. Peşime değiller değil mi? Kaç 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 kaç. Dur şuradan sap, şuradan sap, şuradan sap. Kaç. Oh be, kurtuldum. Kurtuldum. Evet arkadaşlar, donuma kadar aldılar. Adamlarımı ele geçirdiler. Ama yine de büyürüm ben, sıkıntı yok. Kendime ben buraya attım, onlar burayı bilmiyor. Ondan dolayı sıkıntı yok. Dur bakalım. Alo. Kim lan bu? Alo. Kim lan bu? Evet. Aa, sen olsun. Ben bu adama para vermiştim. Sana ben para vermiştim. En son ajancılık yapacaktın. Söyle. Ne söyleyecek bakalım bu ya? Gene ne saçmalayacaksın kardeşim? Ha siktir oradan. Burayı nasıl bilecek? Ne diyor oğlum bu? Burayı nasıl bilecek lan o? Tamam tamam.